Mecitözü Belediye Başkanı Ünal Yavuz ÇRT'yi ziyaret etti. ÇRT Yönetim Kurulu Başkanı Halil İbrahim Söylemez ile görüşen Yavuz, uydu yayınından dolayı ÇRT'yi tebrik etti. Mecitözü halkının selam ve desteğini ileten Mecitözü Belediye Başkanı Ünal Yavuz, Çorum insanının sesini tüm dünyaya duyurduğunuz için teşekkür ederiz dedi.
Yapacak.
ÇRT ailesine hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Teşekkür ederim.
Allah muvaffak etsin. İnşallah daha büyük başarılara imza atarsınız. Çorumluların sesini tüm dünyadaki Çorumlara, tüm dünya insanlarına, ülke insanlarına duyurduğunuz için şükranlarımızı borçluyuz size.
Teşekkür.
Meclisi halkın olarak da onların da selamını, desteklerini getirdim sizlere.
Çok teşekkür.
Tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum. Başarılar diliyorum.
Çok sağ olun hocam. Çok sağ olun. Nazik davet şeyiniz, ziyaretiniz için teşekkür ederim. Memnun olduk biz de.